Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman inceleme videosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar, video geçmeden önce aşağıda Instagram adresim var. Beni oradan takip ederek her zaman ulaşabilirsiniz diyorum. Ve arkadaşlar, incelememize geçelim. Peki bugün ne inceleyeceğiz? Bugün Marmara çizgi romandan çıkmış olan Amazing Spider-Man hayat hikayesi veya Life Story diyebiliriz bu çizgi romana. Hemen klasiktir. Teknik bilgilerinden, yazardan, çizerden bahsedelim ve çok güzel eleştirilerle beraber çizgi romanımızı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar, normal Türkçe boyutunda basılmış bir çizgi roman. Bendeki 111 limitli çizgi romanı, sert kapak. Bir tane de kırmızı sert kapak çıktı. Ve bir tane de normal soft kapak ki bence fiyatı okey bir fiyatı çıktı diyebiliriz. Şeklinde 3 farklı edisyonda çıkan bir çizgi roman oldu bu. Dediğim gibi Türkçe boyutunda basılmış durumda arkadaşlar. 90 gram bir kuşa var veya daha da aşağı bir kuş olabilir, bilmiyorum. O konuda pek bir bilgim yok. Ve arkadaşlar, teknik bilgilerden de bahsederken 280 sayfa ekstra bir fasikülle içinde barındırdığını söylemem gerekiyor. Yurt dışında bu önce normal bir cilt şeklinde çıktı. Sonrasında da arkadaşlar ekstra bir fasikül halinde çıktı. O da farklı bir versiyonuydu. Marmara o farklı versiyonda basarak 280 sayfalık bir edisyon olmuş. Fiyatı da arkadaşlar 515 lira etiket. Satış fiyatı ortalama 350 TL'lere kadar bulabiliyorsunuz internette. Bilginiz olsun. Yazarı ise arkadaşlar Chip Zdarsky. Peki bu Chip Zdarsky'yi biz bizim ülkemizde hangi eserlerde gördük? Daha önce Prestige'den çıkmış olan Örümceğin Gölgesi eserinde gördük. Birkaç daha bir şey vardır ama benim bilgim dahilinde değildir. Okuduğum eserler değil. Şu anda da mevcutta Daredevil Chip Zdarsky Run'ı diye bir çizgi romanı yazıyor kendisi. Çok da güzel bir şekilde çizgi roman açıkçası. Aynı zamanda Batman The Knight çizgi romanını yazmıştı daha öncesinde. Bizim ülkemizde basılmadı, dediğim gibi bu da yurt dışındaydı. Yani kalemi çok güçlü bir adam olduğunu, bir beyefendi olduğunu söylemem gerekiyor. Peki çizer kimdir arkadaşlar? Çizer de Mark Bagley diye birisi. Peki bu çizer ne yapmış daha öncesinde? Arkadaşlar, ülkemizde biliyorsunuz Ultimate Spider-Man eskilerden Arkabahçe çizgi roman yayınlarından çıkmıştı. Çok eskilerden. O çizgi romanda yazarlık yapan, bu Bendis döneminde bahsediyorum. Orada çizgi romanda çizerlik yapan bir beyefendi kendisi. Ben seviyorum kendisinin kalemi çok güçlü, çok güzel vurucu sahneler yapabilen bir beyefendi kendisi. Dediğim gibi yazar ve çizer kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Peki nedir bu çizgi romanı özel kılan, nedir bu çizgi romanda anlatılan hikaye? Gelelim ve sonrasında alınır mı ve bu tarz şeyleri yol alalım arkadaşlar. Hikayeyi ben size anlatırsam biraz spoiler yiyebiliriz. Fakat hikayeyi anlatmadan önce şu kapaklardan bahsetmek istiyorum. Görebildiğiniz üzere bendeki böyle mavi bir kapak. İlk önce kimsenin hoşuna gitmedi bu kapak ki ben elime tuttuktan sonra gerçekten çok güzel olduğunu söylemem gerekiyor. Görünüş olarak. Görebildiğiniz üzere burada Spider-Man'in cebinde, göt cebinde bir tane Spider-Man maskesi var. Peki neden böyle bir Spider-Man maskesi var? Spider-Man gençliğinde bu Kaptan Amerikalılara hep örnek aldığı için onlara özeniyor süper kahraman olduğu için ve Kendilerini böyle hani özendiği için televizyonda baktığından dolayı böyle bir gönderme var aslında çizgi romanın içine. O sebepten dolayı çok güzel bir kapak seçimi olduğunu söylemem lazım. Bu sadece Marmara çizgi romana ait bir edisyondu. 111 adetlik ki hemen tükendi zaten bir günde. Çoğu da hasarlı gitti. Kargo firması sağ olsun. Peki hikayesi nedir arkadaşlar? Yani hikayesini size ben şöyle anlatayım. Biliyorsunuz ki Spider-Man sürekli 20 yaşında. Hani şey vardır ya, bizim Türklerin kullandığı bir cümle vardır. Devlet hep 20 yaşındadır falan diye. Bu da aynı o şekilde. Spider-Man hep 20 yaşında denk geldi bize. Ya da işte Doktor Octavius'un bedenini ele geçirdiği zaman da geçti. Hani beyin olarak yaşlıydı onda da, beden olarak yine 20 yaşındaydı. Ya Spider-Man burada artık genç değil de 60'lar, 70'ler, 80'ler, 90'lar, 2000'ler, 2010'lar diye böyle hikaye akıyor. Her fasikülde bağımsız hikaye diyebiliriz fakat bağımsız bir hikaye değil. Yine kendi içinde bir bağlantı var. Fakat her hikayede farklı bir olay örgüsü anlatılmakta. Çok güzel şeyler var. Çok şok olacağınız şeyler var. Spoiler değil ama ilk başından mesela bahsedebilirim. Mesela atıyorum Spider-Man'in bir hayat yolculuğunu anlatıyor ilk fasikülde ve bir klonlamalar. Bu Ben diye bir karakter vardı biliyorsunuz, Spider-Man'in klonu diye bizim Türkiye'de hiç basılmadı. Belki de basılmayacak. Bilmiyorum açıkçası, o konuda bir fikrim yok. Mesela onun farklı bir versiyonu hikayesini anlatıyor bir diyebiliriz. Bir profesör sayesinden bir klonlama hikayesini anlatıyor diyebiliriz. Ve ikinci fasikül, üçüncü fasiküllerde iç savaşa farklı bir bakış açısı, Spider-Man'in yaşının büyüdüğünü gördüğümüz bir hikayeye tanık olabiliriz. Secret Wars var. Secret Wars'un farklı bir versiyonunda yine Peter Parker'ın 40-30 yaşlarında olduğu versiyonunu görebiliriz. Yani belki bunu anlattığım zaman size çok çok basit gelmiş olabilir. Fakat hiç öyle değil arkadaşlar. Yani böyle bir hikaye silsilesiyle bizi başa bırakıyor Chip Zdarsky. Çok güzel, dediğim gibi mükemmel, böyle evliliklerini görüyoruz, ayrılıklarını görüyoruz, aile içi şeylerini de görüyoruz. Mesela bu bir spoiler değil bence. Ya da okumayın, neyse okuyun görün onu. Bir kişi biriyle evleniyor ve burada şok, ne alaka lan bunlar nasıl evlendi diyorsunuz. Okuyunca göreceksiniz onu. Dediğim gibi hikaye çok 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 güzel. Çizimler mükemmel güzel. Biliyorsunuz bunun devamını da Arka Bahçe basacak. Devam ederken aynı title içinde işte Life Story adı altında Fantastic Dörtlü çizgi romanı gelecek. O buna göre daha farklı bir tonda ilerleyen bir hikaye olduğunu söylemem gerekiyor. O da geldiği zaman incelemesini çekeceğiz tabii. Yani arkadaşlar hikaye dediğim gibi çok güzel, çizimler çok güzel. Zaten olay örgüsü güzel. Yaşlı bir Spider-Man'in hikayesini okuyoruz burada. Her yıl daha da yaşlanan, bizle beraber büyüyen bir Spider-Man'in hikayesini okuyoruz ve farklı bir bakış açısı kazandırıyor bu Spider-Man'e. Şimdi arkadaşlar bir çizimlere geçelim. Çizimlerden sonra da arkadaşlar alınır mı ve ağır eleştiri bölümüne gelelim. Sonrasında kapanışa geçeriz.
Evet arkadaşlar, görebildiğiniz üzere böyle bir edisyon geldi ve bendeki biraz maalesef hasarlı geldi kargo firmasından kaynaklı. Fakat bunu değiştirdim. Sonra yakında değişim gerçekleşecek. Dediğim gibi kapakta çok güzel bir anlam saklı ve bu anlama göre bu hikayeyi alırsınız. Bu kapağı özellikle alırsınız. Bence çok daha mutlu olursunuz. Çok güzel bir mavi ton da var. Şu özellikle çok çok hoşuma giden bir şey oldu yani. Çok güzel bir detay. Ya çizimler dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle çok da spoiler vermeden sizlere burada görebiliyorsunuz. Yine J. Jonah James'in hikayesi mevcut. Bir hikaye eşlik ediyor. Görebildiğiniz üzere hani Green Goblin var. Yani fazla spoiler vermeyeyim. Bütün düşmanları zaten görüyorsunuz ileride. Bilmiyorum. Yani eleştiriler kısmı olacak. Videoda göreceksiniz. Çok güzel bir hikaye. Çok mükemmel bir hikaye. Çizimler olabildiğine güzel. Daha neler neler geliyor hikayede. Yani spoiler vermek istemiyorum ama hani Kraven falan da var. Bakın görebildiğiniz bu iç savaş kısımlarına denk gelen hikaye kısmı burası da. Çok güzel çizimler var dediğim gibi. Biraz da narin davranmaya <laughs> çalışıyorum. Kuşesi biraz garip bir kuşe kullandıkları için bu çizgi romanda. Ya bu kısımda bittikten sonra, evet şu kısımda bittikten sonra arkadaşlar görebildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar şu kısımda da yıllık bir hikayesi adında bir hikaye geliyor. Şöyle epey de kalın bir kısım. Hani bunu ben böyle basacaklarını bilmiyordum. Normal Life Story basacaklar sandım. Life Story Extra bu açıkçası. Böyle bir hikaye kısmı var. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi bir alınır mı kısmına geçelim. Sonra da kapanışa geçelim.
Evet arkadaşlar, çizimleri incelediniz. Çok güzeldi. Hiçbir lafım yok. Çok güzel olmuş. Fakat şimdi size böyle bir eleştiri kısmına geleceğim. Alınır mı kısmından önce. Çizgi roman soft kapağı özellikle bence günümüz ekonomisinde 350 TL'lere satılıyor. Bence gayet okey bir fiyat çıkmış durumda. Soft kapak için çok kabul edilebilir bir fiyat olduğunu söylemem lazım. Sert kapağının fiyatı 1400 TL ve herhangi bir indirimle satılmadı kendi sayfalarında. Başka sayfalarda da 1400 TL'ye satılıyor. Bu edisyon 1400 TL bir fiyata satılıyor. Arkadaşlar 1400 TL asla az bir fiyat değil. 45 TL Image Comics'in kocaman deluxe boy fiyatlarında satılan çizgi roman fiyatıdır. 1400-1500 TL bandında. Mesela gidin bakın Image Comics'te kocaman çizgi romanları 1500-1600 TL bandında satıyor bu adamlar. Bizimkiler garip bir şekilde yani alıyorsunuz, size hani marka kötülemek için söylemiyorum ama Atika'nın çıkarmış olduğu Invisible kuşa kalitesinden hatta biraz daha aşağı kalır bir kalitede basıldığını söylemem gerekiyor. 350 TL çok okey. Benim anladığım kadarıyla şöyle bir şey yapmışlar. Soft kapağı ucuz tutup paralarını sert kapaktan çıkartıyorlar. Fakat sert kapak 1400 TL'ye hak edecek bir kalitede değil arkadaşlar. 1400 TL'lik bir kalitesi yok. Ya 1400 TL şu an günümüzde bir evin yaklaşık faturalarına eşdeğer bir fiyat ve bir fatura fiyatını buna gömecek insanlara bir kalite sunmuyorlar bu. Özellikle sert kapakta. Bak soft kapakta yine tolere edilebilir bir durumda. Ve yine lanet girsin ki buğulanma problemi bu ciltte de var. Ya Marmara bir süredir bunu yapıyor. Şimdi size Venom çizgi romanının farkını göstereceğim orijinal ve normalinden. Belki elinde olmayanlar vardır. Bir arkadaşlar farkına bakın.
Görebildiğiniz üzere arkadaşlar Marmara çizgi roman bir süredir yaptığı çizgi romanlarda da buğulanma problemi yaşıyor. Bunu daha önce de Spider-Man Son Arzu'da da yapmıştı. Yine bu ciltte de aynısı var. Yani kuşe kuşe diye millet tutturuyor, biz tutturuyoruz veya daha doğrusu. Kuşenin karşılığı bize bu mu olacak her zaman? Yani bu buğulanma problemini Marmara niye çözemedi hala bilmiyorum. Fakat lanet girsin ki bu çizgi romanda da aynı mesele var. Belki size normal gelmiş olabilir ama orijinal edisyonu eline aldığınızda soft kapağını inanılmaz bir şekilde kalite farkı var. Renk farkı var. Yani kuşesi de bir garip zaten. Normal mesela şimdi kendi kendi markalarından örnek vereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Venom adası yaklaşık TÜYAP zamanında çıkmıştı. Zaten bir tek TÜYAP zamanında çizgi roman çıkartıyorlar. Bir de arada böyle atıyorlar araya. Bu da 90 gram diye düşünüyorum. Fakat bunun renk gösterimi şu çizgi romandan daha iyi. Kalitesi hissettirdiği daha iyi. Bak incelikten bahsetmiyorum. 90 gram benim sevdiğim bir aralıktır. Amerika'da da çünkü 90 gram basılıyor ve okuması çok güzel, eğlenceli oluyor. Fakat bundaki kullanılan kuşenin markası mı değişti bilmiyorum. Götümden de atmak istemiyorum. Fakat aynı kalite değil. Veya yine yakın zamanda çıkmış olan Arka Bahçe'den biliyorsunuz şöyle bir serisi var. Bu da kuşeye basılmış durumda. Bu da 90 gram. Fakat ikisinin eğer elinizde varsa edisyon arkadaşlar bir elinize alın bir bakın, aynı kalitede kuşediler değiller bunlar. Fiyatı göz önüne alındırdığında ben çok üzüldüm. Spider-Man'i sevdiğim için aldım. İyi ki de aldım. Hala diyorum çok da güzel kapak, çok da güzel bir şey ekledim. Ama 1400 TL'nin karşılığını ben kesinlikle alamadım. Kuşesi bir garip, kalitesi bir garip. Yani kendi kullandığınız 90 gramdan daha garip bir kalite var burada. Ve buğulanma problemini bir türlü çözemediler. Umuyorum bunu bir gün çözerler. Yine de yani çok güzel bir edisyon yapmışlar. Sıvaması, çevirisi çok güzel olmuş. Bu paneller falan. Ben Marmara'dan çok memnunum bu konudan dolayı. Türkiye'de bence en iyi balonlamayı, en iyi çevirileri yapan firma kendisi. Özellikle böyle çizgi romanda çıkan panellerde hani böyle büyük harflerle işte ses efektleri yapılıyor. Onları bile Türkçeleştiren bir firma. Özellikle şuradaki detay çok çok hoşuma gitti. Bunlar çok güzel. Fakat şu buğulanma problemine ve bence kuşa markası mı değişti bilmiyorum. Onu da değişmeleri lazım. Kesinlikle bu kalitede kabul edilemez biliyorum 1400 TL için. Soft kabuk için yine biraz tolere edilebilir diyorum arkadaşlar. Şimdi alınır mı kısmına geçelim. Eleştirilerim fazla fiyat olunca beklentinin fazla olmasıyla alakalıydı. Ama alınır mı kısmında 350 TL'lik edisyon özellikle yani soft kapak kesinlikle alınır. Mükemmel bir kitap olmuş. Zaten arka bahçede çıkaracak ikisi rafta çok güzel duracağını eminim. Hikaye de çok güzel dediğim gibi. O yüzden kesinlikle alabilirsiniz bu hikayeyi. Çok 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 güzel bir hikaye. Bence Türkiye'de yayınlanan en iyi ilk 3 Spider-Man hikayesine girebilir. Bu mavi benim için ayrıdır. Onu söyleyeyim. Ama bu problemi göz önünde bulundurursanız sert kapağı alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum. Ama soft kapağı kesinlikle alıp edinin, okuyun. Böyle bir çizgi romanı rafınıza ekleyin bence arkadaşlar diyorum. Ve bunu kenara bırakıp arkadaşlar videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.